Dünya tarihinde insanı farklılaştıran sahip olduğu bilgi olmuştur. Ama yapay zekanın da hayatımıza girmesiyle birlikte duygusal zeka daha ön plana çıkmaktadır. Sahip olduğu bilgiyi aynı olan iki kişi arasındaki en büyük fark bu bilgiyi paylaşırken karşısında yarattığı duygulanım olmaya başlamıştır. Gerçek hayatta biz çok önemli kararlarımızı aslında sadece analiz ve verilerle vermiyoruz. Duygularımızı da katarak, duygusal zekamızı kullanarak veriyoruz. Çünkü insan ilişkilerinde, kurduğumuz tüm ilişkilerde bir duygu durum geçişi sinir sistemlerimiz aracılığıyla oluyor ve bu bir duygu üretiyor, bir enerji katıyor hayatımıza. Ve bu enerji bizim kararlar almamızda, bizi harekete geçirmekte çok önemli bir rol oynuyor. Duygusal enerjimizi biz tek başımıza doğa yürüyüşlerinde, hayvanlarla olan etkileşimlerimize yükseltebiliyoruz. Ama gerçekten duygularımızı yükselten bizim insanlarla olan etkileşimimiz. Bu duygu paylaşımlarımızda eğer pozitif duygularımız varsa bunları paylaşarak çoğaltıyoruz. Eğer negatif duygularımız varsa da bunları da paylaşarak azaltmamız mümkün. Mesela ağlayan bir çocuk aslında en çok annesinin onu huzurla ve güvende olduğunu hatırlatan bir sarılışıyla tekrar gerçek, normal ve pozitif haline dönebilmektedir. Biz de insanlar birbirimizle devamlı duygu alışverişi içerisindeyiz. Yüksek duygusal zekaya sahip insanlar aslında kendi içinde yaşadığı duygularda alternatif düşünceler üreterek eğer negatif bir duyguya kapılmışsa buradan çabuk çıkabilen insanlardır. Yoksa hepimiz kaygı, öfke gibi negatif duygular durumlarına düşeriz, kapılırız. Beynimize iyi huylu esneklik nasıl kazandırabiliriz? İlk olarak duyguların bedende fark edilmesiyle başlayacağını söyleyebiliriz. Bedenimize olan dikkatimizi getirdiğimizde bir kaygının belki bir midemizde bir düğümlenme, bir öfkenin kalp bölgelerimizde bir sıkışma veyahut da mutluluğun bizde bedensel olarak hafiflik yarattığını fark ederek başlayabiliriz. Daha sonra bu duygularını getiren düşüncelerin neler olduğunu anlamamız lazım. Bu duygulanım durumumuzdaki hangi düşünceye sahip olduğumuzu fark etmemiz lazım. Bu düşünceler hala geçerli mi? Bu düşünceleri biz nereden ödünç aldık? Bunların yerine farklı düşünceler getirebilir miyiz? Ve üçüncü olarak da en önemlisi birlikte olduğumuz insanlarla empati kurabilmek. Onların sadece düşüncelerini okumakla değil, duygu durumlarını fark ederek, izleyerek, onları dinleyerek onların duygu durumlarını anlamaya çalışmaktır. Burada duygu durumlarını anlamaya çalışmak hem kendi duygu durumumuzu anlamamız için hassasiyetimizi arttıracaktır, hem de insanlarla, arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle olan bağlarımızı kuvvetlendirecektir.
Çünkü esasında iletişim, insanlar arası sözlü iletişim sadece %20'sini oluşturmakta. Beden dili, nefesimiz, duruşumuz, yüz mimiklerimiz ve karşıya verdiğimiz enerji bizim sinir sistemimizden yayılan bir frekansla tüm etkileşimin yaklaşık %80'ini oluşturmaktadır. Güvende olduğunu hisseden çocuklar, arkadaşlarımız, sevdiklerimiz bizimle daha farklı pozitif duygular paylaşmaya ve bu duygularla birlikte daha iyi ilişkiler, daha uzun dönemli ilişkiler kurmaya açık olacaklardır.